Merhaba Yapboz üyeleri. Bugün size daha önce paylaştığım su dolu bir bardağa nasıl objeler atarak su tanelerini yakalamayı göstereceğim. Bunun için gerekli olanlar bir tane siyah art alan. Burada ben reflektörümü kullanacağım. Bir tane flash, bir tane bardak ve atılacak objeler. Bunun dışında makine şu an laptopa bağlı, daha rahat görebilmeniz için. Bir tane de tetikleyicim var. Daha hızlı kontrol edebilmek için makineyi. Şimdi nasıl kuruyoruz? İlk olarak flash'ımı slave moduna alarak başlıyorum. O odak uzaklığını flash'ın otuz beş milimden yüz beşe alıyorum. Böylece her yere giden bir ışık değil de daha düzgün, daha düz şekilde çıkan bir ışık elde edeceğiz. Bir de hafiften yansıması için kartını da çıkarıyorum. Şu an flash'ım slave modunda bir bölü yüz yirmi sekiz, e, en düşük değerinde denemeye başlayacağım. Yetmezse arttıracağız daha sonra. Bunu makineyi görecek şekilde buraya yerleştiriyorum. Şimdi burada flash'ın, e, alt alanına çarpmaması çok önemli. O nedenle böyle tam dik gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi makineye geçelim. Şimdi burada amacımız, e, ortam ışığını tamamen öldürmek. Simsiyah bir sadece flash'ın ışığını yakalayabilmek için. Bu nedenle manuel moda alıyorum makineyi ve manuel olarak ayarlarımı yapacağım. Şimdi benim burada suları yakalayabilmem için iki yüze getiriyorum flash senkronizasyon maksimum hızına ve yakından çekim yaptığımız için diyaframımız, alan derinliğimiz çok önemli. Şu an için F sekiz seçiyorum. Bir deneme çekimi yapacağım ilk baştan. Flash'ımı, pardon lensimi manuel netlemeye alıyorum ki rahatlıkla yapabileyim. Bir tane deneme yapalım. Şimdi bakalım. Evet, şu an bardak az pozlanmış. Biraz daha yükseltebiliriz flash'ın gücünü. bir bölü altmış dörde aldım. Bir daha deniyorum.
Bir tane daha yükseltebilirim. Evet, oldu. Şimdi gördüğünüz gibi arkalar ne kadar siyah olsa da alt kısımlar beyaz çıktığı için bu beni daha sonra Photoshop'ta uğraştıracak. Onu engellemek için bardağı biraz daha yukarı almak istiyorum. Onun için altına bir şey ekliyorum. Tamamen benim istediğim bardak siyah kısma gelsin diye. Yeniden odaklıyorum. Her şeyi net alanda mı kontrol ediyorum burada. Tamam, güzel görünüyor. Şimdi suyumuzu dolduralım. Bezelyeleri alıyorum. Ha, bu arada etrafa sıçraması ihtimaline karşı etrafı kapatıyorum. Bu tarafta bu, bunda sıkıntı yok. Tetikleyiciyi alıyorum. Alamıyorum daha doğrusu. Evet. Şimdi bıraktığım anda deklanşöre basacağım. Yine bir deneyelim. Bakalım ne olmuş. Netliğe bakalım. Evet, şu an netliği ayarlayamamışım. Küçük bir ayar yapalım. İçindeyken bezelyeler. Suyu taşırmamak için kaşıkla alıyorum yine. Bu sefer daha fazla bezelye atacağım. O bezelye dağıldı.
Bakalım ne çıkacak. Aa, şu an geç basmışım mesela. Ama netlemeyi yapmışım. Evet. Bir daha deneyelim. Bakalım. Ah, şimdi erken basmışım. Gördüğünüz gibi çok kolay bir iş değil. Zaten bunu becerene kadar etraf leş gibi oluyor. Bu sefer yapacağım inşallah. Oo, bak güzel oldu. Evet.